Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi R25'in özellikle 30-35 bin kilometreden sonra çıkardığı fix bir sorundan bahsedeceğim. Çünkü daha önce bahsetmiştim ama bu ara iyice arttı. Ondan bir R25 ya da MT25'iniz varsa bu işlemi mutlaka yaptırmalısınız. Birincisi arkadaşlar, motorun mutlaka yağ pompasının, yani şu malzemenin değişmesi gerekiyor. Göstereyim hatta. Bakın sadece bu hafta değiştirdiğimiz yağ pompaları görüyorsunuz. Bunun arkadaşlar iki türlü şeyi var. Bir şu dişli ısınıp soğumaktan kırılıyor. Bir de arkadaşlar çok zor dönüyor. Mesela bak bu çok zor. Bak ne oldu? Takılıyor bir yerde. Bak şu an dönmüyor. Mesela şu an dönüyor. Ondan motor düzgün yağlama yapamıyor. Bu belirtiyi nasıl anlarsınız? Kontağı açtığınızda arkadaşlar hani marşa bastığınızda yağ lambasının hemen sönmesi gerekiyor. Geç sönüyorsa büyük, büyük ihtimal yağ pompasında sıkıntı var. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. Bu bir, ki mutlaka orijinalini alın. İkincisi arkadaşlar, şu devir daim görüyorsunuz. Bunun altında böyle şu kalınlıkta böyle bir keçe var. Şöyle şu kalınlıkta bir keçe var. Bu keçe arkadaşlar, ki bakın bu motorda da bu sorun var. Bu keçe yağla suyun birbirine karışmasını engelliyor ve zamanla bu döndükçe keçe özelliğini kaybediyor ve motor gördüğünüz gibi yağ su karıştırıyor ve Nescafe üçü bir arada gibi bir kıvam oluşuyor. Bunu nasıl engelliyorsunuz? Şu devir daimi söküyorsunuz arkadaşlar. Contasını değiştiriyorsunuz. Bu conta da pahalı, orijinal 800 küsürlere satılıyor. Ama hani çıkarıp takması bir dert. Yani sıfır malzemeyle takarken bozabiliyorsunuz çok şeyler. Ondan bazı arkadaşlar yan kapak alıyorlar falan komple. Yani bunun da yine 30-35 bin kilometre mutlaka yapılması gerekiyor ve mutlaka arkadaşlar yağ su karıştırıyor. Yani bu özellikle belli bir kilometre sahip R25'iniz varsa hemen arkadaşlar sorgusuz sualsiz yağ pompasını değiştirin ve bu altındaki keçeyi değiştirin. Motoru garanti altına alın. Eğer bakımını düzgün yaparsanız R25'in motoru da kolay kolay bozulmaz. Bunu da buradan söyleyeyim. Görüşmek üzere, saygılar.